Merhaba arkadaşlar, renkli maceralarıma hoş geldiniz. Bugün size piyano çalacağım. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şarkının sonuna kadar bu şarkıyı tahmin etmeye çalışın, olur mu? Çok güzel. Hadi o zaman başlayalım. Bu şarkıyı tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru postacı. Şimdi şarkıyı hem söyleyeceğim hem de çalacağım. Hadi başlayalım. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. İyi güzel haberler getirdim bana. Bu şarkımız bitti. Şimdi sıra öbür şarkımızda. Hadi çalalım. Bu şarkımız da bitti. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Yaşasın okulum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Renkli maceralarıma abone olmayı unutmayın.